Arkadaşlar Skibidi Tuvalet 79 çıkmış. Yemin ederim ki izlemedim arkadaşlar. Yemin ederim. Bak yemin ettim. Saat 10'da çekiyorum bu videoyu. Sabah bir kalktım. Bir de futbol kontrol edeyim dedim. Karşıma bu çıktı. Yani 6 saat önce. İsterseniz bir yapalım. Bakalım. Bismillah. Ay, çok heyecanlıyım. Bismillah.
Ben iş için çok gezerim.
<laughs>
Şimdi sana iki tüyom var. Aman toplantı öncesi açık büfede.
Bismillah. Ne oluyor? Ne oluyor? Dur. Dur. Alt yazıları Türkçe'ye çevirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Oy buradan. Ha. Ne oluyor? Oo. Oo. Konuşabiliyorlar mı speakerlerle? Ha, tamam, bunu spoiler'da görmüştük. Spoiler. Speakerman'ler de konuşabiliyor. Ne dedi orada? Dene. Anladın mı? O prototip hep birbirimizi hem eskidi. Okuyamadım orayı. Anladın mı? Anlamamızı sağlar. Hem kendimizi hem Oha! Oha! Bu ne? Ne? Senin nerede olduğunu biliyorlar. Oo. Arkada. Bu ne? Sakın şey deme bana. Sakın Plungerman deme. Plungerman deme bana. Plungerman değildir herhalde. Oha.
He, biliyorduk yani. Biliyorduk. Daha fazla zamana ihtiyacımız var.
Looks like they don't want to settle. They ruined my fit. Fuck peace. Kill them all.
Hayır. Eyvahlar olsun. Al işte ya. Of. Eyvahlar olsun ya. Ne oluyor? Güzel. Uy. Astronota karşı koyabilir miyiz ki? Yok. He. Semi Titan kameramanı görür müyüz? Semi Titan kameramanı görürüz artık. Uy.
Well done, King. Yeah, good one, Mike.
Biraz zaman kazandıracağız. Ha, evet, çalıyor. He, geliyorlar ya, geliyorlar. Oy. Oy.
Fools. You have no idea who's coming.
Ay. Ya Titan Tillman geliyor işte enfekte. Yo, o çok kötü. <gasps> Ya şey silahını al. Of. Çok kötü oldu. Oğlum üst yıkılacak. Olamaz. Oha. Oğlum nasıl bir güncelleme aldı iki bölümde? İki bölümde nasıl böyle bir güncelleme aldı? Oy. Oy. Oo.
Ne oluyor? Oh yeah! Bunu spoiler'da görmüştük. Spoiler. Spoiler'da görmüştük. Ya. Öldürme onu, o bizim. O ya böyle bir güncelleme. Of. Çok kötü oldu ya. <gasps> İyi kurtuldun, iyi. Ama şey kaybettik. Profesör tuvaletin robotunu. Niye yanıyor ya? Hemen de hasar mı aldı bu?
Choke your grief. Cosmos hears no cries. Only power speaks.
Oo. Kim gelecek? Artık şu G-Man birisini görelim artık ya. Titus birisi. Göreceğim demiştim ya. Göreceğim demiştim. Ne olacak? Ne oluyor? <gasps> Olamaz. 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 Hayır. Olamaz. Arkadaşlar nasıl bölündü? Arkadaşlar çok güzeldi. Şuna bak. Çok güzel yani. Ve şurada da şey demek istiyor. Bak.
Şurada da bir ileri saralım. Ha, şurada. Şurada bak. İstila edeceklerini biliyorduk. Artık konuşabildiklerini öğrendik. Şu ben 78'de de hani bir kere gelecekmişlerdi de ya geleceğe. Orada bir tane tuvalet kalmıştı. İşte onu almaya gidecek yine. Oy. İşte. Çok güzel bölümdü arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir bölümdü. Harbi bu arada.